Hiçbir zaman birinin sürekli olarak sizi düşündüğünü hissettiniz mi? Bazen insan sizin hakkında sık sık düşünmenin arkasındaki sebebin yalnızca bir tesadüf olmadığını fark edebilir. Melekler bu konuda size derin bir mesaj veriyor. Bu sürekli düşünceler sandığınızdan çok daha derin bir sebeple bağlantılı. İnsanlar tıpkı sizin gibi bazen ruhsal güçler tarafından etkilenir. Bu güçler arasında melekler de vardır. Melekler, belirli bir bağın güçlenmesine ve yoğunlaşmasına yardımcı olabilir. Hatta bir kişinin sizi sürekli olarak düşünmesine yol açabilir. Bu video, bu kişilerin neden sürekli olarak sizi düşündüğünü ve meleklerin bu bağlantıyı nasıl yönlendirdiğini keşfetmenizi sağlayacak. Melekler, bu düşüncelerin arkasındaki gerçek sebebi açığa çıkarmak için sizinle burada. İnsanların düşünceleri ve hisleri sık sık görünmeyen manevi bağlarla etkilenir. Tıpkı bir ip gibi insanlar arasında enerji akışları olur. Bu enerji bağları özellikle duygusal veya ruhsal olarak derin bağlar kurulduğunda görünmeyen ama güçlü bağlar oluşturabilir. Bu tür bağlar bazen tek bir kişi bile farkında olmadan başka birinin zihninde sürekli olarak yer edinmesine neden olabilir. Duygusal ya da ruhsal bağlar ne kadar derinse o kadar güçlü enerjik bir etkileşim oluşur. Kimi zaman birinin sizin hakkınızda sürekli düşünmesi bu tür güçlü bir bağın bir yansıması olabilir. Melekler sizinle bu kişi arasındaki enerjik bağları güçlendirebilir. Ruhsal ve duygusal bağlar arasında yönlendirici bir rol üstlenebilirler. Bir kişinin sizi sürekli düşünmesinin nedeni bu bağların melekler tarafından yoğunlaştırılması olabilir. Melekler bazen kişilerin düşüncelerini yönlendirebilir veya bu bağları daha görünür hale getirebilir. Bir kişinin sıkça aklınızda olması aslında meleklerin onların zihinlerini yönlendirmesiyle ilgili olabilir. Kişi farkında olmadan meleklerin rehberliğini alıyor ve bu süreç onları sürekli olarak sizi düşünmeye yönlendiriyor. Evrensel güçler de bu bağlantıyı yönlendirebilir. Evren, insanları bir araya getirir ve onları birbirlerine güçlü şekilde bağlanmaları gereken zamanlarda bir araya getirir. Başlangıçta anlamadığınız bir şekilde hayatınızdaki bazı kişiler ve bağlantılar ruhsal gelişim ve iyileşme için size bir fırsat sunar. Bir kişinin sürekli olarak sizi düşünmesi, bu kişilerin bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde hayatınıza bir sebep için girdiğini gösteriyor olabilir. Bu, bazen evrenin veya meleklerin bilinçli bir şekilde iki kişiyi birbirine yönlendirmesiyle olur. O yüzden birinin sürekli olarak sizi düşünmesinin arkasında evrensel bir yönlendirme ve derin bir amaç bulunabilir. Sonraki adımlarda bu kişinin sürekli sizi düşünmesinin altında yatan duygusal ve manevi bağları daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şimdi, birinin sürekli olarak sizi düşünmesinin arkasındaki duygusal ve manevi bağları daha derinlemesine inceleyelim.
Bu kişilerin düşüncelerinin sizde bu kadar yoğunlaşmasının bir nedeni olabilir. Bu genellikle bir ruhsal bağın işareti olabilir. Ruhsal bağlar bazen insanın daha derin seviyelerde birbirine bağlanmasına neden olur. Bu bağlar sadece fiziksel bir çekim ya da yüzeysel bir ilişki olmaktan çok ruhsal bir seviyede birbirini etkileyen bağlardır. Eğer birisi sürekli olarak sizi düşünüyorsa, bu kişinin sizinle bir ruhsal bağ kurmuş olma olasılığı yüksektir. Ruhsal bağlantılar genellikle çok derindir ve çoğu zaman kişi bu bağı tam olarak anlamasa da kalpten hissettikleri güçlü bir çekim vardır. Melekler bu bağları güçlendirebilir ve bu kişiyi düşüncelerini ve duygularını sizden yana yönlendirebilir. Ruhsal bağlar arasında geçen enerjinin derinliği, iki kişinin de birbirine olan çekimini anlamalarını ve bu enerjiyi doğru bir şekilde yönlendirmelerini sağlar. Bir başka olasılık ise geçmişte çözülmemiş duyguların veya karmanın etkisi olabilir. Melekler bazen geçmişte duygusal yaraların iyileşmesi için kişiyi belirli bir kişiyle yeniden bağlayabilirler. Bu kişinin sürekli sizi düşünmesi belki de geçmişte yarım kalmış bir konu veya çözülmemiş bir meseleyle ilgilidir. Geçmişte yaşanan duygusal travmalar kalbinizde bir iz bırakmış olabilir ve bu kişi bu izlerin iyileşmesine yardımcı olmak için zihninde sürekli yer edebilir. Melekler, geçmişin bu yüklerini temizlemeleri için kişiyi bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde yönlendirebilir. Karma, geçmiş yaşamlardan gelen bir başka faktör olabilir. Karmik ilişkiler bazen birinin sürekli olarak başka birini düşünmesine neden olabilir. Melekler, karmanın çözülmesi için ilişkilerin yeniden başlatılmasına veya bir konuda iyileşmeye teşvik edebilir. Karmik bağlar bazen çözülmemiş konuları tekrar gündeme getirir ve bu da kişinin sizi düşünmesini sağlayabilir. Bu durumda sürekli düşüncelerinizin karma ve geçmişten gelen duygusal yüklerle bir bağlantısı olabilir. Melekler tüm bu süreci sizin ve bu kişinin daha derin bir anlayışa ve iyileşmeye yönlendirmek için aktif bir şekilde çalışır. Kişinin sürekli sizi düşünmesinin arkasındaki ruhsal rehberlik, onlara geçmişin yüklerini bırakmayı, kendilerini iyileştirmeyi ve duygusal olarak daha sağlıklı bir yerden ilerlemeyi öğretmek için bir fırsat olabilir. Bu süreç sadece sizin için değil, aynı zamanda bu kişi için de bir büyüme ve değişim yolculuğu sunar. Birinin sürekli sizi düşünmesinin arkasında meleklerin rehberliği ve yönlendirmesi olduğu gibi bazen bu düşünceler iyileşme veya dönüşüm için bir fırsat olabilir. Bu bağlar bir yeniden bağlantı kurma fırsatı sunabilir veya birinin hayatında daha sağlıklı bir yer edinmesine yardımcı olabilir.
Bu kişinin sürekli olarak sizi düşünmesinin arkasındaki diğer bir önemli faktör ise meleklerin gönderdiği işaretler ve mesajlardır. Melekler hayatımıza rehberlik ederken bazen çok ince yollarla iletişim kurarlar. Bu kişinin sürekli olarak sizi düşünmesinin ardında meleklerin bu kişiye gönderdiği mesajlar veya işaretler olabilir. Melekler bazen kişiler arasında güçlü bir bağ oluşturmak veya birini doğru yola yönlendirmek için çok belirgin işaretler bırakır. Bir kişi sizinle ilgili sürekli düşünceler içinde olduğunda bu kişi meleklerden gelen bazı işaretleri alıyor olabilir. Bu işaretlerden biri melek rakamlarıdır. Belirli sayı dizileri meleklerin gönderdiği önemli mesajlar olabilir. Örneğin yüz on bir, üç yüz otuz üç, dört yüz kırk dört, beş yüz elli beş gibi sayılar sıkça karşınıza çıkabilir. Bu tür sayılar meleklerin size ve bu kişiye vermek istediği mesajları taşıyan sembollerdir. yüz on bir genellikle yeni başlangıçların, üç yüz otuz üç güvenin ve dört yüz kırk dört meleklerin yanınızda olduğunu simgeler. Eğer bu kişi sürekli olarak bu tür sayılarla karşılaşıyor ya da gördüyse, melekler onların dikkatini çekmek için onları sürekli olarak sizinle ilgili düşünmeye yönlendiriyor olabilir. Tekrarlayan rüyalar da bir diğer önemli işarettir. Rüyalar, meleklerin bizlere duygu ve düşüncelerimizi aktarmanın güçlü yollarından biridir. Eğer bu kişi sizi sık sık rüyalarında görüyorsa, bu durum bir mesajın parçası olabilir. Rüyalar, bilinçaltındaki bastırılmış duyguları, çözülmesi gereken meseleleri veya geçmişte çözülmemiş bağları yüzeye çıkarabilir. Bu rüyalar, kişiyi sizi düşünmeye ve duygusal anlamda bir şeyleri anlamaya teşvik etmek için meleklerin aracılığıyla gönderilen sinyallerdir. Belki de bu kişi bilinçli olarak farkında olmadığı bazı hislerle yüzleşiyor ve bu düşünceler size geri dönüyor. Bazen senkronik olaylar, yani anlamlı rastlantılar, kişiyi belirli bir şekilde düşündürmek için melekler tarafından düzenlenebilir. Mesela bu kişi bir anda sürekli sizi hatırlatan bir şarkı duyabilir veya sürekli olarak sizi andıran şeyler gözlerine çarpabilir. Bu tür olaylar, meleklerin onları yönlendirdiği ve sizle olan bağlarını keşfetmeleri için yardımcı olduğu anlar olabilir. Senkronik olaylar, evrenin sizi birbirinize çekmek ve bu kişinin sizi düşünmesinin derin anlamını ortaya çıkarmak için kullandığı araçlardır. Bu kişiye sürekli olarak sizinle ilgili bir şeyler gösteriliyorsa, evrenin, meleklerin ve zamanın doğru olduğunu ve her şeyin olması gereken şekilde şekillendiğini unutmamalısınız. Bunlar gibi meleklerin verdiği işaretler ve mesajlar, bu kişinin sürekli sizi düşünmesinin arkasında derin bir anlam taşıyor olabilir. Kişinin Bu enerjik düşüncelerle size dönmesinin amacı, bilinçli ya da bilinçsiz olarak ruhsal bir yolculuğa çıkmalarına yardımcı olmak, duygusal bir boşluğu doldurmak veya geçmişteki yüklerinden arınmalarını sağlamak olabilir. Bu bağlamda kişinin sizle ilgili sürekli düşünceler içinde olması sadece rastlantısal ya da yüzeysel bir durum değil. Melekler bu kişinin kalbini ve ruhunu yönlendirmek, iyileştirme sürecine dahil etmek için devreye girmiş olabilir. Bu işaretler onları içsel yolculuklarında doğru adımları atmaya teşvik eden rehberlerdir. Bazen birinin sürekli olarak sizi düşünmesi, meleklerin gönderdiği derin mesajların bir parçası olabilir. Melekler bizimle iletişim kurarken genellikle çok ince işaretler kullanırlar ve bu kişiyi sürekli sizinle ilgili düşünmeye yönlendiren de bu işaretler olabilir. Kişinin sizi sıkça düşünmesi, yalnızca onun ruhunda değil, aynı zamanda evrensel bir planın parçası olarak da anlamlı bir şeyin işareti olabilir. Şimdi bu kişiyi sürekli olarak sizi düşünmeye iten sebeplerin derin anlamına bakacağız. İlk olarak duygusal yansıma önemli bir faktör olabilir. Bu kişi belki de duygusal bir çalkantı içindedir. Bazen duygusal karmaşa yaşayan biri hislerini anlamaya çalışırken en çok etkiledikleri kişiyi düşünmeye başlar. Eğer bu kişi sizle geçmişte derin bir bağ kurduysa, bu duygusal karmaşa o kişiyi sürekli olarak size yönlendirebilir. Melekler bu tür bir duygusal dönüşümde kişiyi hissettikleriyle yüzleşmeye teşvik eder. Bu kişi bu düşüncelerle duygusal yaralarını iyileştirmeye ya da çözülmemiş meseleleri gözden geçirmeye çalışıyor olabilir. Bu, onların kişisel gelişim sürecinin bir parçasıdır ve melekler onları doğru yolda tutmak için sürekli düşüncelerle onları yönlendirebilir. Bir başka olasılık, kişisel büyüme fırsatıdır. Melekler bazen bizi belli insanlara yönlendirerek kişisel gelişimimizi ve duygusal iyileşmemizi hızlandırmak isterler. Bu kişinin sürekli sizi düşünmesi aslında onların kendilerini geliştirmeleri için bir fırsat olabilir. Bu düşünceler onları geçmişteki duygusal yaralarla yüzleştirebilir, korkularını veya engellerini aşmalarına yardımcı olabilir. Melekler bu süreçte kişiye yardım ederek onları bu içsel gelişime doğru yönlendirir. Bu, onların olgunlaşmalarını ve ruhsal olarak daha sağlıklı bir noktaya ulaşmalarını sağlayacak bir süreç olabilir. Bunun yanında romantik veya ruhsal bir çekim de söz konusu olabilir. Eğer bir ruhsal bağ veya derin bir romantik çekim söz konusuysa, bu kişi sizle ilgili sürekli düşünceler içinde olabilir. Çünkü ruhsal düzeyde sizinle bir bağ kurmayı arzuluyor.
Ruhsal bağlar bazen bizim bilincimizden bağımsız olarak derin bir şekilde işler ve kişi bu çekimi engellemeye çalışsa da bu duygu onu sürekli sizinle düşünmeye iter. Melekler bu tür bir ruhsal çekimi yönlendirebilir. Çünkü bazı bağlar sadece belirli bir zaman diliminde ve doğru zaman geldiğinde birleşmek için hazır olur. Bu kişi ruhsal veya romantik bir bağın farkında olmasa bile melekler onun içsel dünyasında bu derin duyguları şekillendirebilir. Son olarak bağlantının yeniden kurulması da önemli bir faktördür. Birinin sürekli olarak sizi düşünmesi sadece bir rastlantı değil, evrenin ve meleklerin yönlendirmesiyle bağlantınızı yeniden kurmanın zamanı olabilir. Bu kişi sizden ayrı kaldığı bir dönemde ruhsal bir boşluk hissediyor olabilir ve melekler bu boşluğu doldurmak için onu size doğru yönlendiriyor olabilir. Bu kişi geçmişte yaşadığı bir hata ya da yanlış anlamaları düzeltmek için düşüncelerini sizinle yüzleştiriyor olabilir. Bu süreç her iki tarafında daha büyük bir anlayış ve duygusal dengeye ulaşması için bir fırsat sunar. Bu tür bir yeniden bağlantı her iki tarafında kişisel gelişimlerine katkı sağlar. Bu düşünceler kişinin sürekli sizinle ilgili düşüncelerinin anlamını açığa çıkarmaya yardımcı olabilir. Melekler bu bağlantıyı iyileştirme, büyütme ve dönüştürme amacıyla yönlendiriyor olabilir. Bu sadece iki kişi arasındaki bir bağ değil. Aynı zamanda ruhsal bir gelişim süreci, duygusal iyileşme ve sevgiyle dolu bir yolculuktur. Şimdi birinin sürekli olarak sizi düşünmesinin arkasındaki daha derin anlamı ve bunun olası sonuçlarını keşfetmeye devam edelim. Melekler bazen bu tür yoğun düşünceleri yönlendirerek kişiyi bir içsel keşif ve dönüşüm sürecine sokmak isteyebilirler. Bu kişinin sürekli sizi düşünmesi aslında hem onların kişisel gelişimini hızlandırmak hem de sizinle olan bağlantısının daha derinleşmesi için bir fırsat olabilir. Birinin sizi sürekli düşünmesinin arkasındaki olasılık duygusal yansıma olabilir. Bu kişi kendi duygusal karmaşasını çözmeye çalışıyor olabilir ve siz bu süreçte onlara ayna tutan bir kişi olabilirsiniz. Bazen insanlar duygusal anlamda zor bir döneme girdiklerinde hayatlarındaki önemli figürleri düşünmeye başlarlar. Bu durum duygusal bir içsel hesaplaşmanın parçası olabilir. Bu kişi geçmişte çözülmemiş duygusal yaralarını iyileştirmek veya kendisini daha iyi anlamak için sürekli olarak sizi düşünüyordur. Melekler bu kişiyi yönlendirebilir. Çünkü duygusal iyileşme için onların yüzleşmesi gereken bazı konular olabilir. Aynı şekilde büyüme ve gelişim de önemli bir faktör olabilir. Bu kişi sürekli olarak sizinle ilgili düşünceler taşıyarak aslında kendisiyle ilgili önemli bir şeyler öğreniyor olabilir.
Melekler bazen insanları içsel yolculuklarında ilerlemeleri için belirli kişilerle karşılaştırabilir. Bu kişinin sizi düşünmesi sadece sizinle olan bağlarından değil, aynı zamanda kendi ruhsal ve duygusal gelişiminden de kaynaklanıyor olabilir. Onlar geçmişin bazı zorlayıcı anılarıyla yüzleşmeye, korkularını ve endişelerini aşmaya çalışıyor olabilirler. Bu süreç kişisel büyümeyi teşvik ederken aynı zamanda sizinle olan bağlantının daha güçlü bir temele oturmasına yardımcı olabilir. Bir başka önemli nokta romantik ya da ruhsal çekim olabilir. Melekler, insanların hayatında derin bağlantılar kurmalarını sağlamak için zaman zaman müdahale edebilirler. Eğer bu kişi sizinle bir ruhsal veya romantik bağ hissediyorsa, melekler bu çekimi yönlendirebilir. Bir kişinin sürekli sizi düşünmesi bazen ruhsal düzeyde derin bir çekim veya bağlanma anlamına gelir. Bu çekim onların ruhsal yolculuklarında bir dönüm noktası olabilir. Melekler onları bu bağa doğru yönlendiriyor olabilir ve bu kişi bu bağın farkında olmasa da ruhunun derinliklerinde size doğru çekiliyor olabilir. Ayrıca bağlantının yeniden kurulması da oldukça önemli bir faktördür. Bu kişi sizinle geçmişte kurduğu bağlardan bazılarını hala hissediyor olabilir. Geçmişteki anlaşmazlıklar veya çözülmemiş duygular bu kişinin sürekli sizi düşünmesine neden olmuş olabilir. Melekler bu tür bir yeniden bağlantıyı sağlamak için zamanlama ve rehberlik yapabilir. Bu kişinin düşüncelerini sizinle yeniden buluşturması, ilişkinizdeki eksik parçaların tamamlanmasını sağlayabilir. Bu, duygusal iyileşme ve yeni bir başlangıç için bir fırsat olabilir. Sonuç olarak birinin sürekli olarak sizi düşünmesinin arkasında birden fazla anlam olabilir. Melekler bu kişiyi kişisel gelişim için yönlendirebilir. Onları geçmiş duygularıyla yüzleştirebilir ve bu bağlantıyı daha derin, daha anlamlı bir hale getirebilir. Bu süreçte her iki taraf da büyür ve iyileşir. Melekler her adımda sizi doğru yola yönlendirecek ve bu bağın doğru zamanlamayla şekillenmesine yardımcı olacaktır. Bu tür bir bağ yalnızca duygusal bir çekim değil, aynı zamanda ruhsal bir gelişim ve iyileşme süreci olabilir. Bu kişinin sürekli sizi düşünmesinin ardında daha derin bir anlam yatıyor olabilir ve meleklerin bu süreçteki rolü çok önemli. Melekler sizinle olan bağlantıyı yönetirken bazen evrenin daha yüksek amacını gerçekleştirmek için devreye girerler. Bu kişi sürekli olarak sizinle ilgili düşünceler içinde oluyorsa bu sadece duygusal bir tepki değil, ruhsal bir yolculuğun parçasıdır.
Bu süreçte melekler onları düşündükleri ve hissettikleri şeyleri doğru şekilde yönlendirmek için yardımcı olabilir. Birinin sizi sürekli düşünmesinin başka bir nedeni duygusal iyileşme olabilir. Bu kişi geçmişteki duygusal travmaları veya eksiklikleri çözmeye çalışıyor olabilir. Melekler insanları iyileşme süreçlerine yönlendirirken bazen onları geçmişteki duygusal yaraları hatırlayarak iyileştirmelerini sağlayacak şekilde yönlendirirler. Eğer bu kişi sürekli olarak sizi düşünüyorsa, bu meleklerin onlara içsel iyileşme ve anlayış kazandırmak için sağladığı bir fırsat olabilir. Bu kişi belki de duygusal olarak sizi kaybetmekten korkuyor ya da geçmişteki bir hatasını telafi etme isteği duyuyor. Melekler bu kişinin içsel duygusal gerilimlerini çözmesine yardımcı oluyor olabilir. Bunun yanı sıra bu kişinin sürekli sizi düşünmesinin bir başka nedeni de karmanın çözülmesi olabilir. Karmik bağlantılar bazen geçmiş hayatlardan gelen çözülmemiş meseleleri içerir. Bu kişi geçmişteki bir yaşamda sizle bağlantılı olabilir ve bu yaşamda bu meselelerin çözülmesi için yeniden bir araya gelmiş olabilirsiniz. Melekler bu tür karmaları çözmeye yardımcı olmak için bu tür bağlantıları zaman zaman yeniden işlerler. Karmik bağlar bazen bir kişiyi başka birine yönlendirerek duygusal ve ruhsal gelişimi tetikleyebilir. Eğer bu kişi sizi sürekli düşünüyorsa bu karma ile ilgili bir çözüm arayışıdır. Ruhsal bir çekimde bu sürekli düşüncelerin bir başka önemli nedeni olabilir. Ruhsal bağlar, özellikle birbirine derin bir şekilde bağlanmış iki insan arasında güçlü bir çekim yaratabilir. Melekler bu tür ruhsal bağları yönlendirmek için devreye girer ve kişiyi bu çekimi anlamaya ve derinleştirmeye yönlendirirler. Bu kişi size karşı hissettiği bu ruhsal çekimi tanımaya başlıyor olabilir ve melekler ona bu süreci fark etme ve anlamaya çalışma fırsatı sunuyor olabilir. Bu, basit bir ilişki ya da çekim değil, ruhsal bir bağın güçlenmesidir. Ve melekler bu bağın her iki taraf için de uygun zamanlamada gelişmesini sağlamak için yönlendirici olabilirler. Bu süreçte önemli olan sabır ve güven. Melekler her şeyin doğru zamanlamayla gerçekleşmesini sağlamak için arka planda çalışmaktadır. Bu kişinin düşüncelerindeki yoğunluk aslında onlara doğru yolda olmalarını hatırlatmak ve duygusal olarak gelişmelerini sağlamak içindir. Melekler hem sizin hem de bu kişinin iyileşmesi ve büyümesi için planlarını uyguluyorlar. Bu kişi içsel yolculuğunu yaparken sürekli sizinle ilgili düşüncelerle yönlendiriliyorsa, bunun ardında meleklerin büyük bir rehberliği vardır. Son olarak bu kişinin sürekli sizi düşünmesi, divine zamanlama ve kişisel gelişim açısından büyük bir fırsattır.
Melekler doğru zaman geldiğinde bu kişinin yolunu açacak ve bu bağın sizin için nasıl faydalı olacağını göstereceklerdir. Bu bağın sizi daha sağlıklı bir yere taşıyacağını ve daha büyük bir anlayış geliştireceğinizi unutmayın. Bu kişinin sizi düşünmesi yalnızca duygusal bir süreç değil, aynı zamanda ruhsal bir keşif ve derinleşme fırsatıdır. Bu kişiyle bağlantınız sadece bu anın değil, uzun vadeli bir iyileşme sürecinin parçasıdır. Şimdi, bu kişinin sürekli sizi düşünmesinin arkasındaki gerçek nedeni ve meleklerin bu süreçteki yönlendirici rolünü daha derinlemesine keşfetmeye devam edelim. Melekler, evrensel bir plana göre çalışarak insanları bir araya getirir ve bazen de birinin sürekli olarak sizi düşünmesini sağlarlar. Bu süreç yalnızca rastlantısal bir durum değil, derin bir manevi rehberliktir ve bu kişinin sürekli sizi düşünmesinin ardında bir anlam vardır. Evrenin zamanlamasına güvenmek bu sürecin bir parçasıdır. Melekler her şeyin mükemmel bir şekilde gelişmesini sağlamak için devreye girerler ve doğru zaman geldiğinde her şeyin yerli yerine oturmasını temin ederler. Bu kişi sizi sürekli düşünerek ruhsal ya da duygusal olarak iyileşme sürecine giriyor olabilir. Eğer bu kişi bir konuda mücadele ediyorsa, melekler onu size yönlendirerek duygusal ya da ruhsal olarak iyileşmesi için bir fırsat sunuyorlar. Sürekli olarak sizi düşünmesi, onun içsel bir değişim geçirmesi ve bu düşüncelerle yüzleşmesi için gereken zamanı bulması anlamına gelir. Melekler bu sürecin doğru zamanlamada olmasını sağlamak için sürekli olarak arka planda çalışır. Bu süreç bazen duygusal iyileşme gerektirir. Bu kişi geçmişte yaşadığı bir travma, pişmanlık veya kırgınlıkla yüzleşiyor olabilir ve siz bu süreci iyileştirmeleri için onlara bir ayna tutuyor olabilirsiniz. Melekler onları içsel iyileşmeye yönlendiriyor olabilir. Bu kişi bir zamanlar sizinle yaşadığı bir olayı ya da bir eksikliği gözden geçirebilir. Bu düşünceler aslında duygusal bir iyileşme fırsatıdır. Bu kişi, geçmişin izlerini temizlemek ve daha sağlıklı bir ilişki kurabilmek için sizi düşünerek bu süreci başlatmış olabilir. Aynı şekilde bu sürekli düşünceler kişisel gelişim içinde bir işaret olabilir. Bu kişi sizinle olan geçmiş bağlantısını gözden geçiriyor ve ruhsal anlamda daha yüksek bir seviyeye çıkmaya çalışıyor olabilir. Bazen bir insanın hayatına başka biri girer ve bu kişi onlara içsel bir dönüşüm sağlamak için bir araç olur. Bu kişi sizinle olan bağlantısını yeniden değerlendiriyor olabilir ve melekler ona kendisiyle yüzleşme fırsatı sunuyor. Bu kişi geçmişteki hatalarını fark edebilir ve bu düşünceler onların daha sağlıklı, olgun ve bilinçli bir hale gelmesine yardımcı olabilir.
Ruhsal çekimde bu kişinin sizi sürekli düşünmesinin başka bir sebebi olabilir. Eğer bir ruhsal bağ varsa bu kişi sizinle olan bu derin bağa yönlendiriliyor olabilir. Ruhsal bağlar zaman içinde şekillenen ve ancak doğru zamanda ortaya çıkan bağlardır. Melekler bu bağın gelişmesini sağlamak için bu kişiyi sürekli olarak size yönlendirebilirler. Bu kişi ruhunun derinliklerinde sizi çekici buluyor olabilir ve bu bağlantı bir tür ruhsal yolculuğa çıkarak her iki tarafı da daha yüksek bir seviyeye taşımak için hazırlıklı hale getirilir. Melekler bazen bu ruhsal çekimi yönlendirerek kişilerin bir araya gelmesini sağlar. Bu bağlamda bu kişinin sürekli olarak sizi düşünmesi sizin için de önemli bir yolculuğa işaret ediyor olabilir. Melekler hem siz hem de bu kişi için doğru zamanı yaratmak üzere çalışıyorlar. Bu süreç sadece birinin sizi düşünmesinin ötesine geçiyor. Bu bir iyileşme, kişisel gelişim ve ruhsal derinleşme fırsatıdır. Her şeyin doğru zamanda yerli yerine oturduğu bir süreçtir. Ve melekler sizi bu sürece hazırlarken her iki taraf için de en yüksek iyiliği yönlendirirler. Son olarak meleklerin bu rehberliği aracılığıyla bu kişiyle olan bağlantınız hem sizin hem de onun gelişimine katkıda bulunabilir. Meleklerin yardımıyla her iki tarafta bir içsel değişim ve büyüme sürecinden geçiyor olabilir. Bu kişiye rehberlik etme süreci sonunda daha sağlıklı ve anlamlı bir ilişkiye yol açabilir. Sabırlı olun, güvenin ve evrenin zamanlamasına güvenin. Çünkü her şey en yüksek iyiliğiniz için gerçekleşiyor. Son olarak bu kişinin sürekli sizi düşünmesinin ardındaki gerçek nedenleri anlamaya ve meleklerin bu süreçteki rehberliğini kabul etmeye devam edelim. Melekler evrende derin bir bağlantı kurar ve her şeyin doğru zamanda gerçekleşmesi için çalışırlar. Bu kişinin sürekli sizi düşünmesinin bir tesadüf olmadığını, evrensel bir amacın parçası olduğunu anlamalısınız. Melekler sizi birbirinize yönlendirebilir, bu sürecin her iki taraf için de büyüme ve iyileşme fırsatları sunmasını sağlar. Bu kişinin sürekli düşünceleri aslında bir tür içsel dönüşüm ve iyileşme sürecine işaret ediyor olabilir. Melekler, onları geçmişin yüklerinden arındırmak, eski yaraları iyileştirmek ve ruhsal olarak daha sağlıklı bir hale getirmek için yönlendiriyor olabilir. Bu kişi, belki de geçmişteki bir hatayı telafi etmek, kırgınlıkları onarmak ya da daha derin bir bağ kurmak için sizi düşünerek evrimsel bir sürecin parçası oluyordur. Melekler, bu duygusal iyileşmeyi hızlandırmak için bu kişiye yardımcı olurken, aynı zamanda sizi de sürece dahil ediyordur. Bu sürecin bir başka yönü de ruhsal uyum olabilir. Ruhsal bağlar bazen oldukça derin olur ve kişiler arasındaki bu bağların anlamı zamanla daha fazla netleşebilir. Melekler, kişilerin ruhsal olarak birbirine doğru çekildiği ve daha derin bir bağlantıya doğru evrildiği anları yönlendirir.
Bu kişi sizinle olan bağlantısını ruhsal bir seviyede fark etmeye başlıyor olabilir. Melekler bu ruhsal çekimi yönlendirebilir ve her iki tarafın da zamanla bu bağın derinliğini anlamasına yardımcı olabilir. Ruhsal bir çekim bazen bilinçli düzeyde anlaşılmasa da melekler aracılığıyla yönlendirilir ve bu bağlantı bir yolculuğa dönüşür. İçsel rehberlik ve evrensel zamanlama sürecin düzgün bir şekilde işlemesi için önemli faktörlerdir. Melekler, her şeyin doğru zamanda yerine oturmasını sağlamak için arka planda çalışır. Bu kişinin sürekli sizi düşünmesi aslında bir hazırlık süreci olabilir. Hem sizin hem de bu kişinin iyileşmesi, büyümesi ve ruhsal olarak gelişmesi için melekler doğru zamanlamayı yaratıyor. Meleklerin rehberliği hem sizin hem de bu kişinin yolculukları için en yüksek iyiliği ve amaçları yönlendirecektir. Bu kişinin sürekli düşünceleri aynı zamanda sizi derin bir içsel keşfe ve kişisel büyümeye davet edebilir. Melekler sizin ve bu kişinin birbirinizle yeniden bir bağlantı kurmanız için uygun zamanı ve koşulları yaratıyor olabilir. Bu süreç sadece geçmişin çözülmesi için değil, aynı zamanda gelecekteki daha sağlıklı ve anlamlı bir ilişkinin temelinin atılması için de bir fırsattır. Bu kişiyle olan bağınız her iki taraf için de gelişim ve olgunlaşma için bir fırsat sunuyor. Melekler hem sizin hem de bu kişinin ruhsal yolculuklarını desteklerken bu süreci mümkün olan en yüksek düzeyde gerçekleştireceklerdir. Bu süreçte sabırlı olun, güvenin ve içsel rehberliğinizi takip edin. Melekler sizi bu yolculukta her adımda yönlendirecek ve doğru zamanda her şeyin yerli yerine oturmasını sağlayacaktır. Bu bağ sadece bir düşünce değil, ruhsal bir deneyimdir. Sonuç olarak hem sizin hem de bu kişinin ruhsal olarak birbirinize yönlendirildiğiniz bu yolculuğa güvenin ve ne olursa olsun meleklerin rehberliğine güvenerek ilerleyin.